Şu sıralar en çok kafanı ne kurcalıyor?
Film. Film yazıyorum, film kurcalıyor. Yani sabah akşam onunla yatıp onunla kalkıyorum diyebilirim yani. Bütün gün hatta mesaimin çoğunu film yazmaya harcıyorum. Bir de gelecek sezon e, kanalı henüz belli değil. Yani daha doğrusu isim vermeyeyim. E, bir komedi programı yapacağım ben One Man Show tarzında. Onun çalışmalarına devam ediyorum.
Süper.